Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Bakayım. İyi gördüm seni. Teşekkürler. Bana da sorduğunu varsayıyorum, o yüzden teşekkür ederim. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu cumartesiyi pazara bağlayan gece Saturday Night's Main Event var. Bu kısa süre içinde yapılan ikincisi olacak Saturday Night's Main Event'lerin. İleri dönük bir tane daha yapılacak. Bu Rumble'dan bir hafta önceki Saturday Night's Main Event. Farkında mısınız bilmiyorum. Geçenkinde de öyleydi. Şöyle baktığınız zaman maç kartı olarak aslında güzel. Yani iyi şeyler var. Ama şunu da bir kabul edelim. Bu bir house show. Çok fazla hikaye aşırı etki eden tabii ki olacak. Mesela şu an bu görselde gördüğünüz şey, birazdan bahsedeceğim. Elbette ki etki edecek bir şeydir İleriye dönük falan. Ama hani böyle maçlar çok etki etmeyecek gibi ya da oradan bir hikaye falan çıkarabilirsiniz. Bilemiyorum. Yani haftalık show ve house show mixi e, bir şey bu. Saturday Night's Main Event. Hani bunu bir Premium Live Event gibi almayın. Bir kere daha söylüyorum. Geçen sefer de söylemiştim. Almayın. Ki ben de o yüzden canlı yayın açmayacağım. Ama buradan duyuruyorum ki muhtemelen duyurmuşumdur daha önceden. Ben bu videoyu bir, bir gün öncesinden çektiğim için. Arkadaşlar, evet, Saturday Night's Main Event yayınım yok ama size sürpriz o zaman. Bilmeyenler, ilk defa duyanlar varsa. Royal Rumble'a yapılacak son Raw, yani bu pazartesiyi salıya bağlayan gece yapılacak Raw'da Netflix'ten izleyeceğim. Canlı yayında olacağım, haberiniz olsun. Çünkü bu Raw için böyle bir şeyler duyar gibi olduk ya hani. Rock'ın gelip gelmeyeceği belli değil de bir Goldberg olabilir. Ya da işte Cena'nın olabileceği, Roman'ın olabileceği ki zaten Roman demişti, bir bakalım demişti, yirmi beşi kaçına denk geliyor ayın? yirmi yedisi miydi? Dur bakayım. Yani yirmi yedisi falan oluyor böyle. İşte o aralar böyle bir şeyler falan olabilir belki. İşte yirmi beşinde Saturday Night's Main Event. Yani duyurular da olacak tabii tabii iki K falan. Ama bu son Raw'ın ben iyi olabileceğini tahmin ediyorum. Kendimi de ona göre ayarladım. Haberiniz olsun. Bu bir duyurudur. Bu Raw'da, önümüzdeki Raw, ben canlı yayında olacağım. Canlı yayında izleyecek olan arkadaşlar herkesi beklerim Kick'e. Haberiniz olsun. Saat dörtte olacak zaten. Saturday Night's Main Event yayını yoktur ama. Şimdi bu video tahmin videosu. Tahminlere geçelim istiyorsanız. Ha, öncelikle birazcık şundan bahsedeyim. Cody Rhodes'la e, Kevin Owens'ın Shawn Michaels'ın e, moderatörlüğünü yapacağı bir kontrat segmentini izleyeceğiz. Şimdi bu güzel bir şey bence. E, İlla bir kontrat segmenti yapılacaktı. Bunu da şuraya bağladılar. İşte Nick Aldis diyor, gel diyor bunu imzala diyor. Cody diyor yok öteki imzalamadan imzalamam. Kevin'e gidiyor yok Cody bilmem ne falan yapıyorlar böyle. E, o zaman ne yapalım dedi. O zaman dedi hadi bir segment yapalım dedi. Şimdi bunu SmackDown'da da yapabilirdiniz ama Saturday Night's Main Event'te yapmayı tercih ettiniz. İlginç. Bence geceye renk katabilecek bir şey.
Böyle bir segment yapılacak arkadaşlar. Shawn Michaels orada olacak. İlgimi çekiyor mu? Bunların maçı aslında benim çok ilgimi çekiyor. Rumble'daki e, merdiven maçı yani baya baya iyi olacağını düşünüyorum. Keyifli de olacak. Ha şunu da söyleyeyim. İzlemeyenler, izleyecek olanlar için ben canlı yayında olmayacak olsam da Saturday Night's Main Event'i canlı izlemek isteyenler büyük ihtimal bir önceki show gibi YouTube'da olacak. Haberiniz olsun, YouTube'dan izleyebileceksiniz. Bir önceki de öyleydi. Bu da büyük ihtimal öyle olacaktır. Şimdi artık maçlara geçelim. Şimdi Rhea Ripley, Nia Jax, W W E Women's World Championship maçı. Rhea Ripley sonunda kemerini, yani ona aitmiş ya kemer. Ama şimdi baktığın zaman kemer ondaydı, sakatlıktan dolayı bıraktı falan. Tekrardan geri aldı bir şekilde. Mücadele etti, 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 etti. En sonunda almış oldu. Sonunda Liv Morgan'dan sıyrılmış olmak benim için mutluluk verici bir şey. Şu an şunu fark ettim. Çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Ama o kadar hazırlıksız girdim ki e, tahtamı unutmuşum. Kusura bakmayın. Söyleyerek yapalım tahminleri. Hazır zaten Premium Live Event'te değil ya. Öyle diyelim. Çünkü tahtam şu an yakınımda da değil. Neyse, kusura bakmayın. Şey yapayım böyle. Havaya yazayım. <laughs> Bret Hart gibi W C W diye. Neyse. E, şimdi bu maçta çok büyük şeyler beklemiyorum. Ben Nia Jax'in ilginç olacak bu ama Rhea Ripley'e geçiş rakibi olduğunu düşünüyorum. Nia Jax gibi birinden bunu beklemezsiniz normalde ama görünen köyü kılavuz istemez. Sanki Rumble kazananı hani Rhea'ya gidebilecek bir durumu olabilir. Ben şu anki aşamada Nia Jax, Nia Jax'i Rhea Ripley'i meşgul etmek için seçilmiş biri olduğunu ve güçlü de bir rakip lazım dediğiniz zaman evet, Nia Jax kesinlikle o kişidir zaten. Yani çok uzun süre değil, bir yıl önce falan zaten izledik onları. İşte zaten şeyde de Elimination Chamber'da maçları falan da vardı Avustralya'da. Sonuç olarak baktığınız zaman yine birbirlerine rakip oldular. Rhea Ripley'nin ben kesinlikle bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Rhea Ripley kemeri tekrar geri kazandığına göre bence WrestleMania'dan önce bu kemeri kaybetmez. Yani bir daha Liv Morgan'ın gelip salça olması falan. Çünkü Liv Morgan kemeri kaybettikten sonra dedi ki işte Liv Morgan ne demişti arka alanda? E, Revenge Tour, işte intikam turu işte sadece şey demek değildi diyor. İşte hani kemer falan değil diyor. Aynı zamanda Rhea'yı işte bütün buralardan uzaklaştırmak falan. E bunu başardım ben. Tamam, kemeri kaybettim ama en azından Rhea'yı uzaklaştırdım. Başarılı oldum diyor. Çok bence yanlış bir fikir. Ya tabii ki Liv Morgan sürekli yine kemer istesin bilmem ne falan değil ama mesela Liv Morgan'la Rhea'nın yolu bir kere daha önce böyle bir yıl sonra falan kesiştiğini görebilelim. Hani işte bak zamanında öyle olmuştu falan deyip. Onlar aslında böyle ola ola ne olur biliyor musunuz? Zamanla böyle ilerleyen yıllara da sirayet ederse. <clears throat> Yani bana bir örnek verin. Kadınlar feud'u falan böyle ya da erkeklerde de olabilir. Hani yıllarca ara ara hep böyle yoklanan feud'lar. Hani bir on yıllık süreç düşünün mesela. O on yıllık süreçte bu, bu kişiler böyle hep üç dört kere böyle ciddi feud'a falan girdi. Çok bir sürü örnek veririz buna. İşte Rhea ile Liv Morgan'da belki böyle bir şey olabilir. Kendi aralarında hani birbirlerinin rival'ı bile olabilirler kariyer son sonlarında yani. Ha, öyle bir şey belki yapabilirsiniz, bilmiyorum. <clears throat> Ama şu anki aşamada bir daha Liv ile Rhea'yı aynı ekranda görmek istemiyorum. Bu maçı da Rhea Ripley kazanacaktır. Kazanmak zorunda, kazanmalı.
Bu kadar. Devam. <sighs> Bron Breakker, Sheamus. Pro Wrestling Studio'yu izleyenler vardır. Oradan bir spoiler olacak izlemeyenler için. Ee, Yağız demişti yanlış hatırlamıyorsam. Gönlüm Sheamus ama Bron Breakker kazanır diye, tamamen aynı fikirdeyim. Çünkü Sheamus kazanırsa artık kariyerindeki tek eksik, yani W W E kariyerindeki tek eksik kemer. Elbette hani diğerlerini saymıyorum. Alınabilecek kendi dönemindeki kemerlerde Intercontinental. Bunu da alırsa artık gönül rahatlığıyla emekliliğe doğru son bir beş sene daha <laughs> artık ne kadar güreşir bilmiyorum. Devam eder ama şu an şey tabii Sheamus öyle çok kötü durumda, emeklilik kokuyor falan diye bir şey yok. Sheamus'ı bıraksan on sene daha güreşecek zaten ki bence Sheamus'ı iyi işlediğin zaman ana kemere bile gidebilecek biridir hala. Ben o fikirdeyim. Çünkü Triple H bize böyle diretiyor, farkında mısınız bilmiyorum. Artık yeni dönemdeyiz, yeni devirdeyiz. İşte eskilerin devri geçiyor bilmem ne falan filan. Öyle olmuyor işte. Sheamus'ı iyi işlediğin zaman bence hala bir main eventer'dır yani. Ve Bron Breakker yükselen bir değer. İşte sırf bu yüzden Intercontinental kemerini Bron Breakker'ın kaybetmesinin ben saçmalık olduğunu düşünüyorum. Yani bunu bir kere yaptınız. Bak Sami Zayn olaylarını falan hatırlıyorsunuz şey. Ee, abi bilmiyorum, bu bana ilginç geliyor. Jey Uso ile muhabbetleri falan. Bron Breakker'ı bir salın. Yani bir bırakın Bron Breakker'ı. Bron Breakker gitsin böyle, yoluna devam etsin. Yoluna devam etsin. Bir yere kadar gitsin. Bence WrestleMania'ya kadar da gidebilir. Çünkü Bron Breakker'ı siz belli ki gelecekte önemli bir yere konduracaksınız. Ben de öyle öngörüyorum. E, o yüzden de devam etsin mesela. Şimdi benim bu maçla ilgili tahminim güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Yani fiziksel bir maç olacak. Ki iki güreşçi de fiziksel güreşen ki sanki daha önce maç yapmamışlar gibi. Yani kimyalarının ben iyi olduğunu düşünüyorum. Ve böyle bir maçta da Sheamus'ın kazanma ihtim-, ihtimalini çok yüksek görmüyorum. Bron Breakker kazanacaktır bu maçı. Intercontinental kemeriyle yoluna da devam edecektir. Ha, şunu da söyleyeyim buradayken hazır. Ee, yani bu şovla ilgili böyle tepki videosu falan standart haftalık şov içeriği gibi yapacağım. Sadece ekstradan bu var yani. Tahmin var. Ha, inceleme yapar mıyım? Gerek var mı sizce? Tepki videosu gibi yapıp inceleme. Çünkü yayında, canlı yayında kalmayacağım için. Bakarız yani. Onu da sizin de fikirlerinizi merak ediyorum yani. Hem tepki hem inceleme mi gelsin? Çünkü öyle bir şey de yapabilirim ama hani incelemelik yani <laughs> belki ikisini birden. Bilmiyorum, hadi nasıl isterseniz. Şimdi burada. Bana göre gecenin en ilgi çekici maçı. Braun Strowman, Jacob Fatu. Çok aniden geldi. Evet, bu konuda hemfikirim sizle. Çünkü çoğu kişi onu yazacak şu an aşağı. <coughs> Ama Jacob Fatu için, Jacob Fatu çünkü Solo Sikoa da mikrofonu bıraktıktan sonra Jacob mikrofonla dedi ki ben daha yeni başlıyorum. I'm just getting started dedi. Ben başlıyorum dedi. Başladım, haberiniz olsun dedi. Yani Jacob'ın yükselişini izleyeceğiz büyük ihtimal.
Yakışır. Hatta bu yükselişte Braun Strowman'a karşı bir galibiyetle, hani çok ezici, dominant bir galibiyet Braun Strowman'ı iyice küçültür. Ama onun dışında dişli böyle rakip kafa kafaya gidip en sonunda Jacob'ın kazandığı bir an izleyeceğiz gibi geliyor bana. Benim tahminim elbette sizin de anlayacağınız üzere Jacob Fatu olacak. Çünkü Braun Strowman'ın bu maçı kazanmasının hiçbir geçerli sebebi yok. Geri döndü, bilmem ne, tekrardan yükselir. Karşısında Jacob Fatu var arkadaşlar. Şu an yükselmesi gereken, yanan bir Jacob Fatu var. Siz şu an Jacob Fatu'yu bu maçta kaybettirirseniz yazık edersiniz. Ha, bunu görmedik mi daha önce? Gördük. Defalarca kez gördük böyle şeyleri. Ama şu an gerek yok. Çünkü Jacob Fatu Samoalı. <laughs> Diğer yazık olanların hepsinden daha önde. Anladın mı? O yüzden Jacob Fatu yoluna devam edecektir. Ben buradan e, Jacob'a otomatikman bir galibiyet yazarım. Devam. Geldik buraya. World Heavyweight Championship. Gecenin main eventi olması kesinlikle gereken maç. Gunther, Jey Uso. Hikaye zaten standart, Gunther'ın rakibini küçümsemesi ve karşısındaki adamın ben var ya ben e, işte seyirciler benim tarafımda falan diye devam etmesi. Mesela şeyde de öyle olmuştu. Siz söyleyin. Damien Priest'te de mesela. Damien Priest küçümsemişti. Sen street trash'sin, sokaklardan geldin bilmem ne. O da diyor ben mücadele ettim geldim buraya. Şimdi onun çok daha farklısı. Nasıl farklısı? O böyle daha dark'tı. Şimdi burada daha parıltılısını görüyoruz, anladın mı? Jey Uso var karşıda. İşte Yeet. E, Jey diyor. Ben işte mücadele ediyorum, çabalıyorum, işte tepelere geleceğim, o kemeri de alacağım falan filan diyor ki alamayacak bence. Tahminim Gunther'dır. Yolunda da devam etmesi gerekiyor. Eğer Jey Uso'yu farklı bir şekilde işleme durumu olsaydı, ya şu an Jey Uso gerçekten de Gunther'ın dediği gibi maskot gibi geliyor bana. Yani bunu o kadar iyi yansıttılar ki hatta çok kritik bir laf söyledi Gunther. Dedi ki ne oldu dedi, bu kadar şu an takılıyorsun parıl parıl yiğit yiğit. Bunların hepsi biliyorsun değil mi? Kuzenin sana ıslık çaldığı zaman onun yanına gideceksin. O zaman bitecek bunların dedi, bunlar dedi. Çok ağır konuştu. Yani sen adeta Roman'ın köpeğisin dedi yani. Islık çalacak zaten yanına gideceksin falan. Ağır laflar bunlar. Jey Uso'nun son dönemdeki bendeki hype'ı düştü. Bazı şeyler artık zorlama geliyor. Ürün sattırıyor. Seyircilerle iletişim çok iyi. Girişi, müzik, her şey çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok ama işte Jey Uso'nun laneti oldu bence bu. Çünkü şu anki Jey Uso'nun evrildiği konum gerçekten bir yerden sonra maskota evriliyor. Gunther'ın dediği gibi. Ve bu da benim gözümde Jey Uso'yu hiçbir zaman bir ana kemer e, kazanacak biri olarak Koymuyor belli bir noktaya yani. Ben şu an öyle görmüyorum. En azından şimdilik. İleride belki hani işte Kofi emektar ya, veririz şuna kemeri. Big E emektar. Belki bir gün böyle bir şey yaparlar ama o gün bugün değil. O gün cumartesi pazara bağlayan gece Saturday Night's Main Event değil. Benim tahminim Gunther arkadaşlar. Şimdi maç kartı olarak bence tatlı. Hatta Cody ile Kevin Owens'ın segmenti de Shawn Michaels oradayken ilgimi çekiyor. Vaktim olsa, işim olmasa ne olursa olsun bu yayını açardım. Ama açmayacağım. Geçen Saturday Night's Main Event beni küstürdü. Dedim bir sonrakinde açmayacağım dedim. Yine böyle tabii gıdıklanıyor içim, anladınız mı? <laughs> Ya gıdıklanıyor abi. Doğal olarak seviyoruz bu işi yani. İşte lan açsam mı falan ama olmaz. Çünkü bir hafta içinde hem Saturday Night's Main Event hem Raw hem Rumble kaldıramam arkadaşlar. Bunun için ancak bir hafta boyunca hafta, haftalık e, yıllık izinde falan olmam lazım yani. Komple bir hafta iznim olması lazım ki hepsini kaldırabileyim. E, çalışıyoruz. İşimiz <laughs> gücümüz var. O yüzden sıkıntı, o iş zor yani. Haberiniz olsun. Ama dediğim gibi fikrinizi alayım. Yani bununla ilgili hem tepki videosu zaten illaki gelecek. Çünkü Reels'lar falan da atacağım. Bir de incelemesini isterseniz yapabiliriz. O da güzel olabilir. Ee, haberiniz olsun yani. Ama işte inceleme yaptığım takdirde haftalık gündem sohbette pazartesiye kaydırırım. Ona göre bakarız artık. Ee, bir şeyler yaparız. Bir kere daha hatırlatıyorum. Raw canlı yayını olacak. Raw Rumble'a son Raw. Güzel şeyler olmak zorunda gibi hissediyorum ben. Sizi hype'lamayayım Triple H gibi. Efsane olacak, muazzam, üf var ya, gece kalmaya değer, sabahlamaya değer falan tabii ki de demeyeceğim. Ama e, pazartesi salıya bağlayan gece Raw'da hepinizle canlı yayında görüşürüz. Tabii bu süre zarfında bir sürü yayınlar olacak. Biliyorsunuz şu an zaten yayınlara başladık. Rumble, ödüllü Rumble'ımız, Rumble maç izleme yayınlarımız, Rumble simülasyon. Müthişiz. Bu aralar lütfen Kick'i ve YouTube'u takipte kalın. Keyifli şeyler oluyor. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.